Karar. Söz konusu bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliği ve Plan Açıklama Raporu Eti Bakır A Ş mülkiyetinde olan ve liman alanı kullanım kararı bulunan üç bin yedi yüz on beş parselin ve kıyı kenarı çizgisinin kuzeyinde devletin hüküm ve tasarrufu altında kalan yüz seksen dört bin dört yüz on yedi virgül kırk metrekare büyüklüğündeki alanın yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış üç virgül sıfır dört metrekaresi liman sahası, yüz on beş bin beş yüz elli dört virgül otuz altı metrekaresi şev alanı olarak, e, belirlenmiştir. Liman sahasında amonyak ve fosfat siloları, silüs depoları, asit ve amonyak tankları ile liman faaliyetine yönelik yük depoları tahsis edilmesi amacıyla yapı yüksekliği en çok kırk metre, depolama inşaat alanı ise E sıfır otuz olarak belirlenmiştir. Şeklindeki plan kararını görüşümüz sorulmaktadır. Plan kararına ilişkin evrak ve ekleri birlikte değerlendirildiğinde Samsun Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'nın yirmi dört on iki iki bin yirmi beş tarih ve yüz elli beş virgül doksan dokuz tire üç yüz yirmi iki bin sekiz yüz sekiz sayılı yazının ekinde de belirtildiği görüşlerimizi tekrar eklemekle birlikte söz konusu depolama alanına inşa edilmesi planlanan amonyak fosfat siloları, asit ve amonyak tanklarının çevresel etkileri içerisinde barındırması nedeniyle buna ilişkin riskleri tümüyle ortadan kaldırılmasının gerekli olduğunu düşünülmektedir. Aksi takdirde yapısal bir hata veya öngörülmemiş bir afet durumunda yıkıcı ve çevre hasarı sebebiyet verecek unsurları büyü-, bünyesinde bulunduğu değerlendirilmektedir. Ayrıca deniz içerisinde yapılacak olan dolgu alanlarından dolayı oluşacak akım yapısının yerel erozyona neden olabileceği çevresel etkilerin ise öngörülmeyeceği değerlendirilmektedir. Şeklindeki ilave Nazım İmar, Nazım Uygulama İmar Plan ve Değişikliğe ilişkin görüşlerimizi komisyonumuzca oy birliğiyle uygun görülmüş olup üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Yasası'nın sekiz B ve beş bin iki yüz on altı sayı yasanın yedi B maddesi uyarınca Büyükşehir Belediye Meclisi'nin kabulünü arz ederiz.
Söz almak isteyen var mı? Yok.
Sayın Başkanım, var başkanım.
Komisyon rapor.
Yani oy birliğine geçirdik ama biz bu konuda yine çekincelerimiz var. Onların da kayıt altına almasını istiyoruz. E, bu aslında bizim tam istediğimiz anlamda olmasa da biz daha hiç olmaması konusunda net fikir beyan etmek istemiştik. Bu da cımbızdan aldığımız zaman aynı yere var ya, hani ana makale şeklinde e, burada e, bir fikir, risklerin varlığını ortaya konuldu. Öngörülemeyeceği söyledi. Doğrudur. Orada bizim katılmadığımız bir kelime yok. Lakin biz bir tık daha üstüne çıkmak istiyoruz. Bu tesisin, buradaki üretimin gerek deniz yaşamı, gerekse hava kirliliği, gerekse doğa yaşamı, gerekse canlıların yaşamı açısından çok büyük risk olduğunu Öteden beri biliyoruz. Bu bildiğimiz, yaşadığımız risklerin varlığı on kata yakın bir şekilde artacağına inanıyoruz. Bunu nereden biliyorsunuz ders, de, derseniz eğer şu şekilde söyleyeyim ki komisyon toplantısında bir de e, iddiada bulundunuz, yani Tekkeköy bölgesinde kanser vakalarının çokluğundan kat be kat üstünde olduğundan bahsetmiş idik. E, bir çalışmanız var mı demiştiniz. Biz de çalışmayı size getirdik. Başkanım iki bin dokuz yılından başlayarak oradaki kanser vakalarının ne kadar olduğuna dair gerek sağlık hizmet sunumları veren kişilerin, gerekse yapılan toplantılarda, gerekse ilgili dönemin Hayati Bey de, e, Hasan Bey de zamanında verdikleri basın demeçlerinden bunların hepsini görüyoruz ki bu basın demeçleri bir kere dahi ne Hıfzıssıhha Kurulu'ndan, ne İl Sağlık Müdürlüğü'nden, ne de Sağlık Bakanlığı'ndan yalanlanmış değildir. Böyle bir şey yok diyemediler, diyemez çünkü e, envarter ortadadır. Ne var? iki bin dokuz yılında bir kişi Etibakır'da çalışan kanser vakasından öldüğüne e, zaman bir toplantı yapılmış, oradaki tutanağı elimde. Tekkeköy ölüme sürükleniyor diye iki bin on yılında bir e, Sağlık Müdürlüğü'nün toplantısında şu şekilde bir çarpıcı açıklama var. Bir e, sağlık sunucusu. Ben daha önce Tekkeköy'de sağlık taraması yapılması için OMÜ'ye bilgi verdim. Tekkeköy'de son yıllarda çoğalan santral ve kirli yatırımların ardından kanser oranı oldukça arttı diye bilimsel bir sempozyumdan çıkan bir kararımız var başkanım. Artı yıl yıl, ya yıl yıl gidiyorum.
Peki.
Bedi Yaşar Bey'in parlamentoda milletvekilimiz verdiği her iki evden birinde kanser vakası görülüyor diye parlamentoda sunduğu bir şey var ki Hasan Togar zamanında bir şeyimiz var. Samsun'da hava kirliliği yasal sınır on kat üzerine çıktı diye başkanım bir demecimiz var ki belediye belediye, belediye başkanı olduğu zamanlarda şöyle bir ifadesi var Hasan Bey'in.
Çevre Çevre İl Müdürlüğü nezdinde Atila Bey.
Togar kirlilik nedeniyle ilç, hayır, belediye başkanımızın diyelim, AK Partili belediye başkanımız asit yağmuru yağdığını daha önce sürerek şunları kaydetti diye olayın vehametini veriyor.
Hasan Bey şu an burada yok. Atila Bey. He.
En son en son şunu söyleyeyim, bitiriyorum bunu da. Aşağı Çinik'te kanserle mücadele son kurban Harun oldu diye e, sevgili Ragıp Köker abimizin bir e, bağlantısı var. Evlerinde, sülalesinde, Aşağı Çinik bölgesinde her evde kanser olduğundan bahis de ki yakınların yarısını da e, Allah rahmet eylesin. Kanserden e, bir köşe yazısı var ki onun izni almadan burada konuşuyorum. Köşe yazısında bunu yazmış idi. Bunların hiçbirine, başkanım şunu demek istiyorum. Bunlar hiçbir sağlık yetkilisi tarafından yalanlanmadı.
on beş yıldan beri bu konular süregelir. Buradaki sıkıntımız da bununla bağlantısını kurarsak eğer, şu anda yirmi beş bin litre sülfürik asit tesisinde bu çıkıyor ise bir milyon sülfürik asit üretiminden ne çıkmazını en basit şeklinde burada ifade ediyorum. Biz bunun hiç olmamasını arzu ediyoruz. Bunun önlemini alacakları kanaatinde değiliz. E, komisyon kararına katılıyoruz.
Ati, Atila Bey.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Atila Bey.
Bunun da takipçisi olacağız.
Her canlı ölümü tadacaktır.
Başkanım, Allah süründüre süründüre ölmesin.
Bir, bir saniye.
Bir de millet, bakınız burada bu, bu, bir şey söyleyeceğim.
Ya, ya Atila Bey.
Bu işte kamusal yarar var ise biz buna evet diyeceğiz.
Atila Bey. Yok, sesini yükseltmene gerek yok ya. Niye yükseltin sesini ya?
Değil canım, ben böyle sürünerek ölmek istemiyorum.
Bu Allah'ın emri ya. Ben Allah'ın emrini
Allah, Allah, Allah Mehmet Cengiz'i elçi mi tayin etti bize?
Allah'ın emrini bizim elçimiz var ya, bir başkasına gerek yok. Cenab-ı Mevlam elçimizi göndermiş.
Başkanım ben
Onun sünneti seniyesine uymak bizim hepimizin boynu borcu. Daha doğrusu inananların. Yani bunu şöyle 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 bir defa şeyi düzeltelim. Ölüm Allah'ın emri. Bu farklı sebep ve nedenler olabilir. Dolayısıyla bunun kanser olur, trafik kazası olur, kalp olur.
Göz göre göre ölüme karşı, göz göre göre ölüme karşı tedbir almazsanız dini vazifelerinizi de yerine getirmemiş sayılırsınız.
Bu, bu, bunlar olan şeylerdir. Hiç siyasi polemiğe hiç gerek yok. Vakit, vakit geldiğinde benden önce ölürsen Fatiha okuyacağım sana. Definde de ömrüm vefa ederse bulunacağım inşallah.
Başkanım, okursunuz tabii, bizim gibi peygamber gibi, peygamber torunlar gibi insanları buldunuz.
Ama ama
Burada biz her halkın, kamunun faydası için çalışıyoruz burada.
peki başka söz almak isteyen var mı?
Başkanım ben sonuç olarak şunu ifade edeyim. Başkanım biz e, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak komisyon raporunda yer alan ifadelere katılarak katıldığımızı ifade etmek istiyorum. Artı yapılan planlamayı da uygun görmediğimiz şerhi kayıtlara düşmesini de talep ederek evet veriyoruz.
Bu konuyla alakalı komisyonda uzun tartışmalara, uzun tartışma e, yapıldı.
Evet, yani kayıtlara girmesi açısından söylüyorum başkanım. Kayıtlara girmesi. Evet. Bir de başkanım ben de şöyle
Görüş beyan eden arkadaşlarımız oldu.
kayıtlara girmesi için söylüyorum başkanım ben.
Dolayısıyla ben şundan yana olduğumu ifade etmek istiyorum. Sanayi vazgeçilmezdir bir ülkenin kalkınması noktasında. Dolayısıyla komisyondaki arkadaşlarımız bu süreçle ilgili bir hazırlık yaptılar. Bu hazırlığı hep beraber mecliste de komisyon raporu olarak sunuldu. Ee, içinde tereddüt duydukları konuları da e, içeren bir metin ortaya çıkarttılar. Ben emek verdikleri için arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Katıldığımızı söyledik zaten. Başkanım ben de müsaade ederseniz, hayır sözüm bitin de müsaade ederseniz.
Dolayısıyla Hasan abi bitireyim, sözümü bitireyim. Dolayısıyla şehrimizde var olan bir sanayi kesiminin bir Çevre Bakanlığı'nın da bizden bir görüş istiyor Büyükşehir Belediyesi'nden. Dolayısıyla ilgili arkadaşlarımız, ilgili komisyon da bu konuyla alakalı çalışmasını yaptı ve bugün de meclis kararı alacağız. Komisyon hazırladığı bu karara katılıp katılmamak her meclis üyemizin özgür iradesidir. Dolayısıyla bunu bu rapor konusunda bir söz almak isteyen varsa söz vereceğim, yoksa oylayacağım.
Başkanım ben de zaten onu katıldığımızı söyledik. Komisyon raporuna katıldığımızı söylüyorum. Ek olarak da diyorum ki yani biz e, kayıtlara girmesi açısından oraya bu planlamanın yapılmasına karşı olduğumuzu ifade ettim sadece. Onu söyledim.
Peki.
Başkanım bir de bir şey daha ekleyecektim. Bir kelime daha. Şimdi Sayın Başkanım burada e, kamuoyuna da duyurmak istiyorum. Şimdi bu alan, bu kıyı şeridi aslında kıyı olma özelliğini kaybetmiş. Hepimiz biliyoruz, sanayi olmuş. Tamam, ona itirazımız da yok. Olamaz bu aşamadan sonra. Şimdi benim önerim şu. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ilgili bakanlığa gidip görüşse şehrimizin yararı için. E, buraya e, şimdi e, biliyorsunuz e, Bayraktepe Milli Parkı'nın oradaki kayayı herhalde o buraya dolgu olarak kullanmaya çalışacaklar. Onu yapacaklarını, o Bayraktepe'deki heyelanı önle, önleyelim, ona ayrı bir çözüm üretelim ama mesela Doğu Çevre Yolu yapılırken Doğu Çevre Yolu'nun artıklarını oraya ekleyerek dolgu değil de buraya büyük bir mendirek yapılsa da ana liman oraya taşınsa, o Cengiz Holding de o limanı kullanırken kira alınsa hem devlet kazanır. Yani bu benim önerimdir tabii ki. Burada herkesin önünde öneri olarak sunuyorum.
Şöyle Hasan abi, bu konuda çalışma var zaten.
Yani Sayın Büyük ama bu dolgu yapılırsa, ama bu dolgu yapılır, yapılmış olursa inşallah yapılmaz.
Herhalde duyumunuz oldu.
Yapılırsa bizim dediklerimiz hepsi hikaye olur. Onu da söyleyeyim. Bizim teklifimiz hepsi hikaye olur. Bu anlamda hem bunu engellemiş oluruz. E, komisyonun raporunda yazdık, o, yazdıkları gibi onu engellemiş oluruz. Hem de Samsun büyük bir kazanım içerisine girer. Hem de mevcut liman buradan kaldırılacağı için ne olur? Samsun'da sahille barışmış olur. Bir tasta beş altı tane kuş vurmuş olur şehrin geleceği için. Bu benim e, kişisel önerimdir Sayın Başkanım. Buradan e, Sayın Belediye Başkanımıza duyurmanızı arz ediyorum.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Başkan, başkanım bir sözle ben alabilir miyim?
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Ha, buyur Telat abi.
Çok kısa.
Buyurun.
Sayın Başkan, çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum grubum adına. Komisyonda ifade ettim. İnsan sağlığıyla ilgili son derece e,
Arkadaşlar biraz daha sakin olabilir miyiz? Hatibi dinlemek istiyorum.
insan sağlığını tehlikeye atacak son derece elverişsiz, sağlık açısından son derece elverişsiz bir yapılanma olacak orada. Hem de deniz içerisinde, deniz dolgu sahası içerisinde. Bunu kabullenmek mümkün değil her şeyden önce. Bunu ifade etti, edeyim. Elbette ki ölüm Cenab-ı Allah'ın emri. Takdir Cenab-ı Allah'tan, tedbir insanlardan. Biz ne yapacağız? Tedbirimizi alacağız.
İşte tam da bu Telat abi, araya gireceğim, sözünü unutma.
Aldığımız... Buyur, estağfurullah.
Tam da bu noktada komisyon çalışmasında tedbirlerin alınması diye bir e, takım orada e, taleplerini belirtiyor, hassasiyetlerini belirtiyor.
Bırak tedbiri almayı, içeri bile giremiyorsun.
Dolayısıyla bu bizim belediye olarak, meclis olarak e, bu karara da E, biraz sonra oylayacağız zaten. E, o hassasiyeti taşıdığımızı ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Biz de bu karara son
Başkanım, özel endüstri bölgesi içine